Size merhaba arkadaşlar. Bugün size yavru kedilerimi göstereceğim. Burada Look me. Bu da böyle. Bu bizim olacak. Aslında bu bizde kalacak. Şuradaki beyaz. Şunlar da çok güzel. Böyle. Ha, aslında blue bu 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 blue e, beyaz ve kulakları gri olduğu için birazcık gri doğurdu. Bir de beyaz doğurdu. Uy, elimi yalıyor. Şuradaki de uyuyor. Bizimkine bakın. Ya İnşallah bizimki kız olur ya. İnşallah. Şimdi Blue, blue tasmanı göstereceğim. Blue'nun tasması da şöyle. Böyle görüyorsunuzdur şöyle. Böyle bir tasması var. Bir de bu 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 blue blue çok güzel böyle. Dur dur bir kısmı. Ay dur ya dur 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 dur. Tamam. İşte burada. Blue kırmızı. Şimdi bakın ya. Blue. Bak bakın. Şunların dördü. Şunların dördü. Bak şunlar bu uykucu, bu uykucu, bu uykucu, bu uykucu. Tek bu uykucu değil. Blue da uykucu değil. Değil mi? Blue değil mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gel geldik. Geldik şimdi videoya kapatıyorum. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.